bahsetmiyoruz ki onlar da olacak. İnsan fidanlarından bahsediyoruz.
Tabii.
İnşallah biz de yetişeceğiz oralarda. Kendi okullarımızı, kendi eğitim yuvalarımızı açıyoruz aslında bir bakıma da.
Tabii, tabii.
Buna çok ihtiyacımız var. Tohumu, tohumu, toprağı, doğayı tanımadığımız için neredeyse aç kalmak üzereyiz.
Çok.
Bazen diyorum ya kayısı olmasa ne olur? Yani elma olmasa ne olur? Derken derken böyle böyle tükendiğinde gıdalar, Allah göstermesin, e, açlığın, kıtlığın ne olduğunu bize yüz yıl önceki dedelerimiz, ninelerimiz anlatıyorlar.
Ya.
Onları işte okumak, öğrenmek lazım.
Tabii.
Allah göstermesin. E, bütün sahip olduğumuz doğanın bize bahşettiklerini, atalarımızın bize bahşettiklerini çok iyi korumanın bilinciyle yola çıkalım dedik. Valla e, işte bu okul binasına yardım ediyorlar, maddi manevi falan derken sağ olsunlar, hep bağışlar bunlar tabii. Ya dedik, dedim kendi kendime, e, daha güvenilir adım atmalıyım.
Hı.
Bir de belli ki bu iş büyüyecek.
Evet.
Çünkü herkesin gönlünde yatan şeyleri galiba kendimce yapmaya çalışıyorum. Bu arada benim yaptığımı çoktan yapan, alasını yapanlar da var. Ben de onlara hayranım. Hepimiz birbirimizi arıyoruz. Ee, ben bu o zaman bu işi tüzel kişilik kişiliğe dönüştüreyim. Hem e, denetlenebileyim. Ben ne yapıyorum, nasıl bir yolda gidiyorum.
Hı. Tabii. Evet.
Yani çünkü insanların güvenini kazanmak çok çok önemli bir şey. Çok da kıymetli bir şey. Bu denetlenebilir olsun, denetlenebilir olsun, kontrol edilebilir olsun.
Kesinlikle. Tabii.
O zaman ne yapalım? Ya dernek olalım, olayım, ya vakıf olayım. Çevremde zaten e, Baha Müzik Yapım olarak ekibim var. Biz canhıraş işini iyi yapmaya çalışan bir ekibiz.
Evet.
Bir de efendim gönüllülerimizi de davet edelim. Dostlarımızı, arkadaşlarımızı, koşturan, içten yanmalı dostlarım diyorum ben onlara. Ee, onlar da içten yanmalı.
Ne, ne diyorsunuz?
Ben lider aramayan, lider aramayan, kendisini önünde yürüyecek insan aramayan insanlara içten yanmalı insanlar diyorum.
İçten yanmalı. Ay çok şeker. Ay çok tatlı.
Ee, onlardan da etrafımda çok var. Ee, sizin gibi mesela.
Eminim.
Efendim müthiş bir ekibiz.
Eksik olmayın.
Ben şimdi rica ediyorum, e, ne kadar vaktim var, biraz daha var.
Daha var var. Vaktimiz var.
Ha, rica ediyorum w w w nokta tohumluk vakfı nokta org'a girip hem yönetim kurulumuzu tanısın bizi izleyenler, denetleme kurulumuzu, kurulumuzu tanısınlar, bütün genel kurul üyelerimizi tanısınlar.
Evet.
Kimler ben de varım, hem de hemen Pınar'cığım diyenler, onlar bir görsünler, tanışsınlar bizlerle.
Tabii.
Ee, ilk toplantımızı yaptık ve hepimiz şunu istedik. Biz dedik bir iç denetim öğrenelim önce.
Ha.
Şimdi yola çıkmadan önce nasıl adım atacağız? Hepimiz hasbelkader biliyoruz dernekleşme, vakıflaşma, gönüllü çalışma ne demek ama bir baştan alalım da yozlaşan ne varsa, yoldan çıkan ne varsa bunları yeniden bir toparlayalım.
Tabii. Evet, doğrusunu yapalım.
Ee, doğru, doğru bir işleyişle, doğru bir işleyişle yol e, alalım diye biz hemen eğitimlere başladık.
Tabii.
E, hemen öyle çok, heh, tabii, hemen eğitimlere başladık.
Vay arkadaş, yani şurada Gölbaşı'na oy saymaya gidiyorsunuz ve derken iş nerelere varıyor değil mi?
Evet.
Hayat işte bu şahane sürprizleriyle çok güzel. Ama bakın Suhan Bey yazdı vakfın e, adresini.
Heh. Adres.
Oradan lütfen herkes Tohumluk Vakfı'nı yakından tanımaya çalışsın. Şimdi Pınar Hanım da anlatacak ki neler neler amaçlanıyor, neler hedefleniyor.
Evet.
Şahane bir şey, evet.
Bakın e, okulumuzun binası bir yandan devam ederken e, umuyorum ki e, köyde yaşayanlarımız da heyecanlandılar, heyecanlanıyorlar. Onlar da şimdi e, ufuklarını genişlettiler, daha farklı bir şeyler yapma yolunda ilerliyorlar.
Tabii.
E, biz öte yandan şimdi bizim tabii e, ilgi ve çalışma alanımız bütün kırsal, bütün kırsal.
Aha.
Kırsalda dolayısıyla biz yurt sathına Allah izin verirse yayılacağız yıllar içinde. Bu köyümüz bizim sembolik köyümüz.
İnşallah.
Orada inşallah bu modeli hep birlikte, orada yaşayanlarımızla, tabii köy halkımızla birlikte onların da gönlünce yapacağımız çalışmaları, modeli geliştirip daha şimdiden mesela geçtiğimiz hafta e, sevgili yönetim kurulu üyemiz Zeliha e, Eser bizi aldı, kendi memleketine götürdü, Mihalıççık'a.
Başlangıç noktası, evet.
Efendim Sazak Köyü kendisi.
Ay, evet, o Mihal, Mihalıççık öyküsünü de biraz anlatmalıyız burada.
E, tabii tabii çok, çok çarpıcı.
Çok çarpıcı, çok özel. Evet.
Gerçekten çok çarpıcı. Doğrudan alanımıza giriyor, çalışma alanımıza. Belediye başkanımız efendim Haydar Çorum Beyefendi bizi ağırladı iki gün boyunca. Ne muazzam yerlerimiz, doğamız varmış, coğrafyamız varmış, inanılmaz bir ekonomi, maden var, orman var. Efendim işte e, sebze, tarım, hayvancılık var, her şey var var. Bir kere Yunus Emre diyarı zaten. Kutsal topraklar, öyle değil mi?
Ya, tabii.
Yani e, Tapduk, Tapduk Emre var. Bütün o altmış kilometreyi sevgi yolu yapmış. Önümüzdeki yıl e, UNESCO, o, o kimimizinki, o, o da kırsaldan sesler geliyor.
Bizim altta bir tane haylaz var.
<laughs>
Şu kadar, hap kadar alt komşumuz.
Tatlı. Evet.
Ama çıkardığı ses dünyaya bedel yani.
Selam söyleyin.
Yine bir şeyden ürktü, ona bağırıyor.
Efendim,
Evet.
UNESCO iki bin yirmi biri e, ölümünün yedi yüzüncü yılı münasebetiyle Yunus Emre yılı ilan etmiş. Ne kadar tanıyoruz Yunus Emre'yi? Yunus Emre köyünü gittik gördük, Mihalıççık'ın bir köyü. yüz yıl önceden kalmış gibi. E, mutlaka oralara işte efendim gidilmesi, ziyaret edilmesi gerekiyor o toprakların.
Ya bakın şurası yani, şurası evet.
Ve orada etkinlikler yapılacak.
Çok ciddi bir proje değil mi?
Bir buçuk iki saat maksimum.
E, bu orada e, evet gerçekleştirilmesi hedeflenen.
Çok ciddi bir. Bunun tabii e, Yunus Emre köyünden başlayacak, o istasyon elden geçecek. Belediye başkanımız e, Haydar Bey tabii Çok gönülden, çok büyük heyecanla el atmış bu konuya. Ee, önümüzdeki seneye hazırlanıyor ama bu çok kapsamlı bir proje. Ee, önümüzdeki sene etkinlikler yapılır ama devamında köyün yeniden elden geçmesi, mimarlık, mimari projesi yapılıyor, yazılıyor köyün. Şimdiden çizimler başladı, başlıyor.
Müthiş. Bakın e, deniyor ki bir izleyicimiz bu projede köy enstitüleri projesinden etkilendiniz mi e, diye soruyor bir izleyicimiz.
E şimdi bu öyle bir model ki bütün dünya zaten şu anda bu modelin içinde. E, bu modelde ne var?
Evet.
Bu modelde bir kere e, uygulama var. En önemlisi. Teori ile birlikte uygulama var. Toprağın içindesiniz. Efendim e, bütün etkenler, eklektik eğitim anlayışı bu. Bütün etkenler işin içinde. Bir yandan teorisini okuyup öğrenirken hemen orada uygulamaya geçebiliyorsunuz. E, benim sahnede yaptığım bu işi sanatla, edebiyatla hazmedebiliyorsunuz. Duygu çok önemli çünkü. Canınıza değmeli, hissetmelisiniz.
Tabii.
Bütün bunların iç içe olduğu bir modelden bahsediyoruz. E bütün dünya bu modelin peşinden koşarken biz zaten bizde olan bir modeli niye anlamayalım, niye uygulamayalım? Bunu zaten biz hazmetmişiz, bakmayın.
Tabii.
Yani hepimiz aynı şeyi zaten yıllardır söylüyoruz. Ee, okumak, öğrenmek, bilgili olmak, bilinçli bir şekilde toprakla, doğayla haşır neşir olmak, aç kalmayacak şekilde, zarar vermeyecek şekilde, bize geri dönecek şekilde, doğanın bir parçası olduğunu, yöneticisi, idarecisi değil, bir parçası olduğumuzu hazmederek, bilerek adım atma. Şimdi tabii bütün bu bilinç de var işin içinde. Bunların da eğitimini alacağız, öğreneceğiz. Yunus Emre projesi de böyle bir proje aslına bakarsanız. Yani işin içinde e, turizmi de olacak, kültür sanat etkinlikleri de olacak, ticareti de olacak.
Evet.
Çok büyük bir projeden bahsediyoruz. Biz de kendimizi şimdi bu projenin içinde bulduk. Çünkü adımızda ne var? Sosyal yardımlaşma, kültür sanat, eğitim var.
Kültür, sanat, eğitim.
Hepsi giriyor bu işin içine. Hepsi giriyor.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla bir yandan işte gittik orada kooperatifçiliğe yeni başlamış kadınlarımızla tanıştık. Üretim yapıyorlar. Efendim
Ya, onlar da ne kadar heyecanlıdırlar, değil mi şimdi?
çok heyecanlı. Onlar da çok heyecanlı.
Ya, evet.
Tabii, tabii. İşte ne bileyim yüz yıl önce, belki bilmem kaç yüzyıl önce e, kullanılan bir model çömlekçilik. Efendim eliyle kendi çevre çevre yapıyor orada kadın.
Ha, orada var.
Tabii de bu devam ediyor.
Ha, evet.
Devam ediyor ama bir köy sonra biraz daha sanayi girmiş işin içine. Bir başka bey mesela ne yapıyor? Aa işte kesme, ölçme makineleri gelmiş. Çamur aynı oranda efendim belli ölçüde kesiliyor. Efendim öndeki tabla otomatik dönüyor falan filan. Yani sanayi gelmiş oraya bir köy sonra. Bütün bunların hepsini canlı görebiliyorsunuz, uygulama alanı. Bir sanatçımız var mesela. Geyik boynuzundan heykelcikler yapıyor.
Ay evet, ondan söz edelim. Ya.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Devlet sanatçısı unvanı verilmiş yıllar önce. Nabi Avcı ziyaret etmiş. Hakikaten çok enteresan. Ya bir, çok ilginç figürler.
<laughs> Ya, Milli Eğitim Müdürü olacak kadınsın diyor <laughs> izleyicimiz.
Ah canım benim.
Size Milli Eğitim Müdürlüğü'nü, e, tabii yani şimdi e, o kadar bu kadar gönülden, bu kadar coşkuyla ve sevgiyle e, yaptığına inanarak ifade eden o kadar çok insan tanımıyoruz maalesef hayatımızın gerçeği.
Ah, ah.
Yani var böyle belki yüzlerce binlerce insanımız ama hakikaten buna bu kadar dört elle sarılıp bu kadar güzel ifade eden, karşıya bunu geçiren insan sayısı çok fazla değil belki. Siz işin bu kısmında çok kıymetlisiniz tabii. Ve çok okuyup, çok öğrenip ve bunları çok iyi aktararak bu çok kıymetli bir şey.
Çok teşekkür ederim. Galiba püf noktası o. Ne kadar konsantre olursak bunu, bunları anlamaya, e, hazmetmeye o kadar coşku artıyor.
Evet.
İşte Halide Edip'e sormuşlar ya, onu sık sık anlatırım ben. E, Atatürk'ün çağdaşlarından, etrafındaki arkadaşlarından farkı neydi? Ne oldu da o lider oldu? Neden önden gitti? E, ve de herkes bunu kabul etti diye soruyorlar. O da diyor ki aslında diyor ondan daha iyi eğitim almış arkadaşlarımız da vardı. Veya ondan daha işte dünyayı gezmiş dolaşmış, arkada daha zeki olanlar da vardı ondan. Ama diyor onun farkı şuydu diyor, coşkusu çok büyüktü diyor.
Coşkusu.
Tutkusu, coşkusu çok büyük.
En önemli şeylerden biri. O kadar çabuk geçiyor ki karşıya ve bizim aradığımız, beklediğimiz böyle bir şey. Yani artık biraz ne yazık ki yaşadığımız bir sürü şey nedeniyle çoğumuzun omuzları düştü, umutlarımız biraz azaldı.
Ama
Yani maalesef yani bir sürü yaşanan şeyle işte bizi gerçekten bu böyle coşkusuyla, vizyonuyla, bilgisiyle ayağa kaldıracak. Yani önderler, bunu hakikaten siz de bir öndersiniz. Bu çok kıymetli bir şey. Yani şimdi bu sizi dinleyip de burada bundan heyecana kapılmayacak ben insan düşünemiyorum. O kadar e, büyük bir coşkuyla, sevgiyle ve inanarak anlatıyorsunuz çünkü. Çok önemli.
e, Yüksel Hanımcığım, şimdi hani omuzlarımız düştü falan diyorsunuz ya, bu da bizde nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu da bir aslında eğitim eksikliği. Aslında
Söyleyin hocam da kaldıralım omuzları. <laughs> Hakikaten söyleyin.
estağfurullah, söyleyeyim söyleyeyim çok basit aslında. Bizim okullarda hangi ders, benim en azından <laughs> öyle söyleyeyim. Hangi derslerimiz zayıftı? Fizik, kimya, matematik, biyoloji. Yanlış mı?
Tabii evet, zor dersler derdik onlara tabii.
Ama bunlar da yatıyor işte bütün olay aslında.
Ya.
Yani doğanın fizik kanununu, kimyayı, biyolojiyi falan anlasak, matematiğimiz iyi olsa, biraz çalışsak bütün düzeni anlayacağız ve aslında her şey...
Ha. Ya. Biraz da tembel miyiz ya da ne bileyim bir, değil mi?
E, e, tabii, tabii. <laughs> Biraz gıdamıza da dikkat etmemiz gerekiyor.
Biraz tembeliz galiba. Ha, biraz ha, gıdaya da dikkat. Hakikaten öyle yani.
<laughs> Yani açık bir...
İyi beslenmek ve iyi spor, bir çalışmak. Hani diyor ya zihin, e, iyi, hani spor yapanın zihinsel, yani biraz hakikaten birçok yönden biz biraz böyle sanki bırakmışız işin ucunu, değil mi? Yani azıcık bir ayağa kalkıp ya.
E, tabii. Şimdi zincirleme etki tepki. Hakikaten gıdamıza ve Oksijenimize, efendim dikkat, nefesimize dikkat etmeliyiz.
Evet, kesinlikle Öyle. Oksijenimize.
Zeka doğrudan doğruya etkiliyor biliyorsunuz.
Tabii.
<laughs> Yani özellikle yeni nesli besleyeceğiz. Zaten sorunumuz da o olmuş yıllarca. Yani Cumhuriyet'in bir çocuk politikası var.
Ya.
Yani milli politika çocuk politikasıdır demişler o dönemde. Muazzam bir şey. Çocuk nasıl yetiştirilecek, nasıl beslenecek?
Ya.
Yani bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak yeni nesil nasıl yetiştirilecek?
Hah.
Hangi gıdayla beslenecek? Bütün bunların formülü çıkarılmış zamanında. Anne babalar nasıl eğitecekler?
Ya.
Anne babalar kendilerini nasıl yetiştirecekler ve kendilerini nasıl besleyecekler? Bütün bunlar yazılmış, çizilmiş zamanında bin dokuz yüz yirmilerde.
Ya. Ya.
İnanılmaz bir şey. Şimdi sağlıklı olacağız ki matematik, fizik, kimyayı da anlayacağız.
Hah.
Çünkü bütün bu hani bu omzun düşmesi falan filan, üzülme, işte o hormonların işte alt üst olması falan, bunları ancak böyle engelleyebiliriz.
Hah.
Çünkü doğanın kanunlarını anlarsak, doğayla uyumlu gidersek, manyetik alan nedir, kuantum nedir, bunları anlarsak umutsuzluk diye bir şey kalmaz. Çünkü çok saçma geliyor bana. Yani neye konsantre olursanız, neye odaklanırsanız ona doğru yürürsünüz, hatta ona doğru çekilirsiniz. Bende heyecanın sebebi budur.
Çekilirsiniz tabii.
Ben odaklandım. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Atatürk söylüyor zaten.
Ya.
Nasıl diyor yani hiç diyor şaşmadınız mı? Hiçbir zaman diyor hedeften gözümü ayırmadım ki ben diyor.
Ya.
Ben zaten hedefi koymuştum ve ona yürüyordum, sapmadım hiçbir zaman diyor. E, hedef dediğiniz şeyi neyle beslersiniz? İnançla, doğrulukla, dürüstlükle, mertlikle. Bütün bunlar sizi zaten sağlam yürüten faktörler. Yani siz inanıyorsanız ki insanlığın iyiliği için hareket ediyorsunuz, başka sağa sola sapmaya lüzum olmadığı gibi umutsuzluk da kalmıyor zaten o zaman.
Gerek yok ve gelirler arkanızdan. Ya, tabii.
Yani kötülük için uğraşanların konsantrasyonu nedir? O da fizik, o da matematik, o da odaklanıyor. Başka bir formül yok Yüksel Hanımcığım, ben bunu söyleyeyim size.
Evet, çok doğru.
Başka bir formül yok.
Yok.
Odaklanacağız. E ne demek odaklanmak? Çocuklarımıza ne diyoruz? Hadi her gün en az bir iki saat işte bir e, gün önceki e, konuların çalışmalarını yap, egzersizleri yap, soru çöz, anlamaya çalış, tekrar kitap oku, aynı konu üzerinde farklı kaynaklardan oku. İşte odaklanmak böyle bir şey. Ben diyorum ki arkadaşlarıma, ekibime de ki onlar zaten bunu yapan insanlar, hepsi de çok değerliler. E, diyorum çok, çok iyi bir ekibim var, çok şükür, çok şükür.
Çok iyi bir ekibiniz var sanıyorum, değil mi? Çok anlaşılıyor. Ya.
Diyorum ki her gün mutlaka konsantre olduğumuz konuyla ilgili mutlaka küçük büyük fark etmez bir adım atacağız. Her gün ama her gün. O gün e, efendim bir kişiyi bir arayıp hatır sormak olsun. Ne yaptık, nasıl gidiyoruz demek olsun. Yapmadan geçireceğimiz bir günümüz olmasın. Mesela bu şimdi e, sahnede oynadığım gösteriler, oyunlar, onu beslemek için ben bu amane hikayeleri falan yapıyorum.
Olmaz.
Bakın biraz e, başka konulara dalayım dedim. Bir ay geçti üstünden. Odaklanırsak Bilgi bilgiye biniyor.
Ya.
Bilgi bilgiyi besliyor. Aralardaki boşluklar dolmaya başlıyor. Ondan sonra korkacak bir şey kalmıyor. Bilgi kendisini artık alıp götürüyor zaten. Sizi peşinden koşar hale getiriyor sizi.
Ya.
E şimdi ekip, ekip çalışmasının kıymetini ben geç anladım ama güzel anladım, doğru anladım bence. Çünkü e, fikir fikirden üstün. E şimdi Atatürk'ü taklit ediyoruz. Ediyorum şahsen. Ne yapıyor? O masasının etrafı hiçbir zaman boş kalmıyor Yüksel Hanımcığım.
Ya.
Bir ve hep soruyor ve hep dinliyor. Hep dinliyor.
Dinliyor.
Niye?
Nasıl güzel dinliyormuş öyle hem de nasıl güzel.
Niye? Niye? Çok önemli bir şey, çok kıymetli bir şey.
Tabii.
Çünkü herkes, her birey birer cevher. Herkesin şurasından ve şurasından çok değerli fikirler çıkıyor. Orijinal, özgün. Hepsini dinliyor. Bütün bunları böyle bir toparlıyor. Böyle bir süzgeçten geç, geçirip özütünü çıkarıyor. Ortaya çıkan şey de muazzam, az bulunur bir eser oluyor ondan sonra.
Ya.
Çünkü tek başınıza yapabileceğinizin çok üstünde bir birikime sahip olmuş oluyorsunuz o zaman. Herkesin özütünü çıkarıp ortaya bir eser çıkıyor. E bu ne kadar kıymetli bir şey. E bu da fizik, bu da matematik, bu da bir araya gelip toplanma, enerji, sinerji.
Çok. Ya.
E o işte anlatabiliyor muyum? Yani fizik kitabı okursak bana göre ne moralsizlik kalacak, ne omuzlar düşecek.
Tabii.
Bunlar çok saçma, gereksiz şeyler olacak, romantik şeyler olacak olarak kalacak hayatımızda. Odaklanma, inanma, gereğini yapmak için adım atma.
İnanmak. Evet.
İnşallah, yani ben hani büyük konuşuyor diyecekler belki ama olsun, büyük konuşmak da işin var.
Büyük konuşun. Tabii. Evet, kesinlikle.
Da odaklanmaktır. Böyle yapacağız ve her gün bunun gereğini e, efendim yerine getireceğiz demek de odaklanmaktır.
Tabii.
E, dediğim gibi ekip arkadaşlarım çok kıymetli. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Müthiş.
Şimdi teker teker say, say, saymayayım, bütün genel kurulu saymak zorunda <laughs> kalırım.
<laughs>
Ayrıca yani lütfen tohumluk vakfı nokta org'a girerek e, bizi takip edenler.
Evet, oradan, evet, lütfen vakfı öncelikle bir yakından tanısın izleyici. Orada dediğiniz gibi hem yönetim kurulu hem projelerden de e, mutlaka söz ediliyor.
Evet.
Şimdi öncelikle bu Gölbaşı'ndaki okul ama ondan sonraki basamakta Mihalıççık bölgesindeki bu sözünü ettiğimiz Sevgi Yolu ve çevresindeki yapılması planlananlar ilk sanıyorum hedefler arasında bunlar var değil mi Pınar Hanım?
Evet. Evet, onlar var. Ee, daha yeni yeni giriyoruz çünkü bir yandan da kendi eğitimlerimizi sürdürüyoruz. Bunun da çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz hepimiz.
Tabii.
Çünkü atladığımız bir şey olmasın.
Aha.
Ee, alışkanlıklar var, yozlaşmış bilgiler var. Onları bir temizleyelim.
Tabii.
Vakıfçılık, gönüllülük gerçekten neydi bir hatırlayalım. Dürüstlük, dürüstçe adım atmak neydi? Ee, demokrasi neydi? Biz parlamenter <laughs> sistemde e, komiteler kuracağız. Kuruyoruz, hatta başladık kurmaya.
Efendim ekibimizi genişleteceğiz. Ben genel kurulumuzda da söyledim, ilk genel kurulumuzda. Biz burada belki otuz iki kişiyiz ama aslında iki yüz elli kişi, üç yüz kişiyiz. Daha şimdiden öyle çok gönüllümüz var ki onlardan bir farkımız yok.
Ya tabii.
Bizim dışarıda kaldığını zannedenler sakın üzülmesinler. Herkes birer lider, herkes birer başkan, başkan yardımcısı, sekreter.
Tabii tabii.
Herkes böyle görsün kendini.
Değil mi? Çok daha insana ihtiyaç var mutlaka ki.
Çok önemli. Lider, lider kimdir aslında biliyor musunuz? Lider niye Atatürk'tür? Lider aslında bütün o sinerjinin ortaya çıkardığı ve bedene büründürdüğü fikirdir. Lider odur. Kimse kendine lider demesin. Tek başına olmaz o iş. Atatürk de bir fikrin sonucudur aslında.
Ya.
Ete kemiğe bürünmüş halidir. Biz de belki inşallah ileride bu, bunu ete kemiğe büründüreceğiz ama şimdi hep birlikte yüz kişi, iki yüz elli kişi herkes fikrini iyilik için, iyiliğin amacına birleştirirse bence öyle bir manyetik alan onu öyle bir ete kemiğe büründürecek ki bir gün onu da ya başaracağız bence. Önce fikir, fikir maddeye bile dönüştürebiliriz bu inançla.
Ay evet. Diyeceğiz ki Pınar Hanım, bir zaman konuşurken işte otuz iki kişilik henüz e, vakıf yönetimi olan daha bir bebekti. Yahu bak nerelere geldi falan diyeceğiz inşallah yani.
Ne kadar güzel. E şimdi mesela e, Kırıkkale'de yine bir köy öğretmenimiz var.
Tabii.
Yardım istiyor. Ne oldu şimdi şartlar bu küresel salgın sebebiyle işte efendim köylerde durum ne?
Hı.
Biz şehirlerde öğrenciler tabletti şuydu buydu derken o çocukcağızlar ne yapacak?
Ha, onlar ne yapacaklar?
Öğretmen ya yazık ağlıyor. Çocuklarımın diyor tableti falan yok diyor. Ben nasıl diyor onları Ebru'ya bağlayacağım bu interaktif eğitim?
Nereden olacak bu yayın? Tabii.
Mesela bu da alanımıza giriyor. Bu konuda destek isteyeceğiz herkesten.
Ya.
Yani ben şunu söyleyeyim Yüksel Hanımcığım.
Tabii.
Herkes şimdi özellikle izleyenler şu anda bizlerle birlikte olanların da ben söylüyorum.
Şimdi bir de temin uyardı, sordular. Biz bu yayını kaydediyoruz. Ee, bu benim sayfamda ve yarın gün boyu ondan sonra benim sayfamda, Instagram'da kalacak ama özellikle biz bunları indirip e, Nurol Sanat YouTube'a yüklüyoruz. Yani bu yayın kaybolmayacak. Bugün kaçıran yarın Instagram'dan izleyecek. Bir sonraki günde Nurol Sanat YouTube'a konacak. Pınar Ayhan söyleşisi olarak. E, lütfen herkes birbirine bu konuşmayı iletsin, yayalım ve bu yayını izleyip e, en azından bir ön fikir sahibi olduktan sonra da vakıfla ilgili e, herkes ne yapabileceği konusunda e, düşünüp bir şekilde vakfa ve size ulaşmaya çalışsın. Değil mi Pınar Hanımcığım?
Çok seviniriz. Çok seviniriz.
Tabii, tabii.
Teşekkür ederiz. Çok seviniriz. Çok iyi olur. Velhasıl biz işte e, devletin de tabii dediniz ya az önce her şeyi de beklememek lazım diye bizim de çabalarımız çok önemli. E, efendim özel sektörün, e, kamu sektörünün, e, Köy ile, kırsal ile buluşma noktasında aksamalar olduğunda araya girme, efendim bu konuda e, hizmet verme, koşturma, bu iş gönüllülük işi ve bundan da çok keyif alıyoruz.
Hı. Tabii.
Niye yapıyoruz bunu? E zaten gönüllülük böyle bir şey. E çünkü biliyoruz ki bunun ucu dönüp dolaşıp yine bize, bize geliyor.
Tabii.
Biz mutlu olacağız, biz keyifli olacağız. Çünkü bir yerlerde ya işte beş çocuğunuz var, Allah bağışlasın. Birisi yurt dışında, biri köyde, biri işte şehirde. Yani birinin mutsuz olduğunu hissettiğiniz zaman siz o gece rahat uyuyamazsınız. Bunu daha büyük ölçekte düşünürseniz işte bu da ülkedir, bu dünyadır aslına bakarsanız. Biz bugün burada küçük küçük başlayacağız ama bir kelebek etkisiyle kim bilir nerelere.
Evet.
Biz de zaten o kelebek etkilerinden faydalanmıyor muyuz? Bir Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi pek çok pek çok dernek, vakıf var.
Ya. Tabii.
Ne bileyim biz ZİÇEV Genel Kurulu üyesi olduğumuz Zihinsel Engelli Çocukları Koruma Yetiştirme Vakfı.
Tabii. Ya.
O çocukların sağlığı, o çocukların kendi kendine efendim yaşamayı öğrenme, kendi kendilerine ayakta durabilmeyi öğretme. Bütün bunlar hepsi bize dönecek.
Öğretmek.
Hepsi bize dönecek günün sonunda.
Tabii, tabii, evet. Aynı mem- toprakların üstünde yaşıyoruz tabii.
Hepsi bizim iyi yaşamamızı sağlayacak.
Çocuk yetiştiriyoruz, yarın onların çocukları olacak. Yani hakikaten e, dediğiniz çok e, doğru. Hepsi bize dönecek. Çünkü bu ülkenin insanlarıyız hepimiz.
Sevilay Hanım damlaya damlaya sel olacağız diyor. Mantık tam da budur.
Ya.
Matematik tam da budur.
Ya.
Damlaya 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 biz de dedik ki ya biz de varız. Bazı yerlerde açıklar olmuş, köylere gitmemişiz, gelmemişiz. Ee, en azından biz hani eğitimli olmalıyız dediğimiz, kendimize böyle işte aydınlı diyoruz yarı aydın, ne, ne dersek bilmiyorum artık, en azından üniversiteye gitmiş diyelim kendimize.
Yani tabii e, ay, aydınsınız, aydın sayılırız.
Heh.
Birçok e, önderlik edebilecek şanslarımız, imkanlarımız var. O anlamda e, hepimiz elimizi taşın altına koymalı.
Heh. Bildiğimiz şeyler var diyelim.
Evet, evet.
Bu taraflarda bildiğimiz şeyler var.
Heh.
Kırsalda da onlar çok güzel, oralarda yaşayanlar çok çok önemli şeyler biliyorlar. İşte doğanın kuralları orada.
Tabii, değil mi? Her iki taraf birbirini besleyecek.
O, o, o. Çok kıymetli.
Ama maalesef ki bir dakika yirmi üç saniyemiz kaldı gene.
Evet.
<laughs> Ama bence çok e, hakikaten çok seri ve çok e, şahane bir ifade gücünüz ve Türkçeniz olduğu için bence çok iyi toparladınız.
Evet. Teşekkür
Çok güzel anlattınız. Bence e, şimdi artık bundan sonrasında hepimiz kendi yaptığımız iş, kendi sahip olduğumuz şartları, imkanları nasıl aktarırız, nasıl destek oluruz e, noktasında düşünüp e, çoğalmanıza e, yardımcı olacağız.
ederim.
E, ben o kadar çok teşekkür ediyorum ki e, gerçekten e, size bakıp e, umuda katılmam, kapılmamak mümkün değil.
E, her zaman bulduğunuz her fırsatta lütfen e, konuşunuz, e, bizi yüreklendiriniz. Maalesef veda zamanı, otuz altı saniyemiz kaldı.
Tamam. Sadece konuşup yüreklendirmeyeceğiz. Verdiğimiz sözleri de gerçekten tutacağız. Çünkü zaten hepimizin hayatı da sözlerini tutan insanlardan oluşuyor.
Çok eminim.
Mahcup etmeyeceğiz sizleri. E, zaten de hep birlikte çalışıyor olacağız. Ayrı da tutmayın kendinizi bizlerden. Yanımızda olmanızı bekliyoruz.
Tabii.
Yanımızda elimizde tutmanızı bekliyoruz.
Evet.
E, beraber fizik, kimya, matematik kitapları okumayı hayal ediyoruz. <laughs> Güzel şeyler yapacağız inşallah.
Evet, yapacağız.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Varlığınız için de katılımınız için de. Görüşmek üzere.
Vakfım ve dostlarım.